Sana şimdi diyorlar ki bu helaldir, bu haramdır. Sen ne diyorsun? Bu zamanda bu haram olur mu? Bu zamanda bu yasak olur mu? Ben aç mı kalacağım? Beni mi öldüreceğin hoca? O caiz değil, bu caiz değil, ölelim gidelim bari. Ne oluyor sana? Ondan sonra Müslümanım diyorsun. Allah Teala kelmeyit beyne edil gassal. Cenaze yıkayıcısının elinde ölü teslim olduğu gibi sıcak döktüse yandım demez, soğuk dökse dondum demez. Kaldırsa o yana bu yana çevirse biraz nazik ol, kibar ol, sana kolumu kırdın demez. Yatırıyorlar böyle, eviriyorlar, çeviriyorlar. Gerçi ölüye de iyi davranmak lazım. Ölünün diyor kemiğini kırmak, dirinin kemiğini kırmak gibi günahtır. Hoş adam öldü diye aban demediler sana yani. Onun da suyunu ne yapıyoruz? Ölüyü yıkarken suyunu ılık yapıyoruz. Ona göre çok soğuk olmayacak, çok soğuk olmayacak. Çünkü e, diriyken hürmeti neyse ölüyken de hürmeti aynıdır. Ayrı meseledir. Ama diriye yaptığın, efendim ölüye yaptığını bir diriye yapsan ne yapar? Tepki verir mi? İşte ölü vermiyor. Allah Teala da nasıl Müslüman arıyor? O cenaze gibi Müslüman arıyor. Ama bir emir geldi, fırladın havaya. Bir şey buyuruldu, o olmaz. Bunu söylediler, bunun zamanı değil, şunun zamanı değil. Oho! Kuşa çevirdi. Orayı bıraktı, burayı bıraktı. O işime gelmiyor, bu zamana uymuyor. İslamiyet'i tamamen yozlaştırmaya bakıyor. Allah Teala bizi İslam'a uyanlardan eylesin. Dini kendimize çevirenlerden eylemesin. İslam olduğu gibi duruyor. Allah'tan geldiği gibi taptaze duruyor. İslam'la amel edeceğiz. İslam'ı kendimize göre fetva aramayacağız. Biz İslam'a uyacağız. Allah uydursun bizi. Celle şanuhu celle celaluhu. Gerçek ölü nasıl? Soğuk, sıcak. Adamı götürüyorlar şeye, ad, adli tıbba, morgdan alıyorlar. Adli tıpta ne yapıyorlar adamı? Doğuruyorlar, doğuruyorlar. Parça, parça, parça. Ölüden ses çıkıyor mu? Müslüman nasıl olacak? Ölü gibi. Kime karşı? Allah'a karşı. Sellemnel emralillah. Kurban size onu göstersin. İşi Allah'a teslim ettik. Canı Allah'a teslim ettik. İstersen etme, canını zaten alacak. Allah diyor ki zaten canını alacağım. İstesen de istemesen. Sen seve seve teslim ol da sen kazan. Sen kazan. Yoksa yine sen dirensen de bir şey koparamazsın. Bir dakika fazla yaşayamazsın. İslam'ı tam yaşasan sen kazanırsın. Allah kârdan zarardan münezzehtir. Allah'a ne ihtiyaç var? Allah'a ne ihtiyacı var sana bana? Ha şimdi tam Müslüman İbrahim Aleyhisselam. Her şeyi teslim ol diyor. Alemlerin Rabbine teslim oldum diyor. Hakiki ölü. Ha bizim gibi Müslümanlar o numaradan ölü. Niye? Gırtlağına basana kadar ölü numarası yapıyor. Nasırına bastın mı bas bas bağırıyor. Hani sen Müslümandın diyor. Ben Müslümanım diyor. Enayi değilim diyor. Ben Müslümanım diye. Beni soymaya kalktınız diyor. Nedir bu diyor? Zekat, mekat, sadaka, fitre, her dakika ver ver ver. Ya adam Resulullah Efendimiz zekat istedi sallallahu aleyhi ve sellem, adam kalktı ne dedi? Milleti soymanın yolunu buldu dedi. Adam peygambere dedi bunu. Ya Onun için size İslamiyet'i anlatıyoruz. Aklınızın anladığı gibi yaklaştırmaya çalışıyoruz ama öyle meseleler de var diyoruz, bunların akılları almaz. Niye biz düşünmüyoruz ki şöyle bir cemaatler olsa, şöyle bir toplumlar olsa, biz Allah'ın dininin hangi hükmünü anlatsak, amenna ve saddekna deseler, hiç itiraz etmeseler, öyle meseleler çıkıyor. Acaba öyle mi, olur mu, böyle mi, şöyle mi? Nasıl Müslümanlık bu? Ha. Ayağına basana kadar Müslüman. Allah'ımıza onun için hep yalvarıyoruz. Ya Rabbi bizim foyamızı meydana çıkaracak imtihanlar yapma bize ya Rabbi. Biz gayba iman ettik. Bu imanımızı bağışla bize sen ya Rabbi. Bize teslimiyet nasip eyle. Amin.